Şeref Oğuz, büyütmediler. Önce gaz fren dediler, yüzde sekiz nokta sekizlik büyüme gözlerini korkuttu. Küresel kriz bitmedi gerekçesiyle tedbiri abarttılar. Öyle ki beşinci vitesten dörde inelim, araba devrilmesin tutumuyla ertesi yıl rölantiye düşmekten zor kurtulduk, yüzde iki nokta iki büyüyebildik. Derken iki bin on üçün Mayıs'ında sahne Gezi'den kurtuldu, yüz altmış milyar liramıza mal oldu. Bitmedi, on yedi Aralık operasyonuyla yolsuzluk bahanesi sayesinde altmış milyar dolarımız gitti. Halkbank'ı infaz ettiler. yirmi dört Aralık'ta mega projelerin müteahhitlerini durdurdular. Hasta yatağında başbakana kelepçe takacak kadar darbe sarhoşu oldular. Türkiye bu badireleri atlattı, bedelini ödeyerek, ancak dış şoklara karşı ne kadar dayanıklı olduğunun özgüveniyle daha da güçlenerek, fakat sorun içimizdeki takozlara dairdir. Misal iki operasyonun ardından doların iki otuz dokuza fırlamasına göz yuman ve ardından faizi bir gecede beş buçuk puan birden artıran Merkez Bankası büyümeyi zaten dert etmemişti. Kuruluş kanunda ana işi enflasyonla çelişmedikçe büyümeye destek vermesini emrediyordu. Fakat bırakın büyümeyi, enflasyonu bile hedefleyemedi, yetmedi. Babacan'ın nitelikli büyüme tanımıyla aman tedbiri elden bırakmayalım freni geldi. Gezi gerginliği, on yedi Aralık ve yirmi dört Aralık operasyonları, merkezin faiz darbesi, tedbir bahanesiyle içeriden el frenini çekenlerin gayreti ve yavaşlatılan Türkiye. Büyüme rakamlarına bakıp şunu sormak mümkün. Büyüme kimin derdi? Bırakın dert edinmeyi, operasyonlarla Türkiye'nin milli gelirini kemiren faturalar. Ayrıntılı hesabını yapmadım ama milli gelirin yüzde yirmisini bizden çalanların çizdiği tablodur bugünkü büyüme rakamları. Büyütmemeyi denediler. Bir yere kadar başardılar. Fakat Türkiye ekonomisi de dış şoklara daha dayanıklı, iç darbecilere karşı daha güçlü hale geldi. Tedbiri abartıp ülkeyi ekonomi üzerinden zedeleyenleri şimdi daha net teşhis edebiliyoruz. Şeref Oğuz, Sabah.